Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size bazı yapay zeka programlarından bahsedeceğim. Birincisi çok bilinen ChatGPT. ChatGPT'ye mesela burada örnek sorular var. Kelime çalışmama yardım et, üretkenlik için sabah rutini vesaire gibi. Plus abonesi olabilirseniz bunun için ücret ödemeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki bana bir bilgi ver diyelim. Evet. Evet, bize bir bilgi verdi. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa mesela sorabilirsiniz. Mesela diyelim Balinaların kalbi yeşil midir diyelim. Evet, gördüğünüz gibi merak ettiğim bir şey sordum ve o da bana bir cevap verdi. Buradan hemen size GPT keşfetten bir sürü farklı ayrı sürümü var. Yazma için, üretkenlik için bir sürü farklı eğitim için mesela size uygulamalar öneriyor. Bunları da kullanabilirsiniz. Evet, ikinci uygulamamızda bir fotoğraf oluşturma uygulaması. Hangisi? Evet, bu uygulamamızın ismi creator.nightkeeper.studio. Çarpıcı yapay zeka sanatı yaratın diyor. Bunu bilgisayarınızda Türkçe'ye çevirirseniz daha kolay yazarsınız. Evet, diyelim mesela yapay zeka robot gece kafe, tamamdır. Seçtik. Bakın beni yanlış anladı sanırsam ve bir tuhaf bir fotoğraf oluşturdu. Ama olsun, sıkıntı yok. Gene de kaliteli fotoğraflar oluşturuyor. Bunu size hemen anlatayım. Buradan düzenleme geliştirden farklı farklı ayarlarını kullanabilirsiniz. Kopyalamadan kopyasını oluşturup bir yerde kullanabilirsiniz sunumunuzda. Evrim geçirmek, iki fotoğraf birleştirmek vesaire düzenlemeyle aynı. İndirmek, direkt tıklamanız yeterli. Gördüğünüz gibi fotoğraf açıldı. Burada yaratıcı yükseliş, ama yeni modelmiş bu. Seçici düzenleme, fotoğrafı seçiyorsunuz ve o kısmı sadece düzenliyorsunuz. Yüzleri düzelt, bir yüzle ilgili bir fotoğraf gördünüz mesela, yarattınız. Bir insan yüzüyle ilgili bir fotoğraf yarattınız. Uygulama onun kendisi düzeltiyor herhangi bir hata varsa vesaire. Canlandırdan mesela.
Pro'muş arkadaşlar. Bu ben de yeni öğrendim. Eğer Pro üyeliğiniz varsa bunu kesinlikle deneyebilirsiniz. Diğer fotoğrafımız da aynı. İsmi ideogram.ai. Bu uygulamamız için size bir uygulama tanıtmak istiyorum. Bunu kullanmadan önce. İsmi Google.com. Bu bir çevirme programı. Google Translate'i herkes kullanıyor. Bunu biliyorum. Ama Google Translate bazılarında kelimeleri yanlış çevirebiliyor. O yüzden bu daha güvenilir bir uygulama. Dosya çevirme ve Copyright özelliği var. Dosya çeviriden herhangi bir İngilizce veya farklı dillerde bir fotoğraf yüklediğinizde onu direkt size otomatik çeviriyor. Çizgi dil seçeneği var. Bunu direkten Türkçe yapalım. Evet. Ne diyelim? Aynısından devam edelim. Farklı örnek vermeyelim. Şuradan kopyalayıp buraya yapıştıralım. Evet. Generate dedik. Burada fotoğrafımız oluşurken ben size diğerlerinden bahsedeyim. Burada insanların oluşturduğu fotoğraflar var. Mesela birisini beğendiniz diyelim. Hangisi olsun? Bakın bu sevimliymiş. Bunun nasıl oluşturmuş? Bunun yönergesini alıp kopyalayıp daha üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz ve buna benzer bir fotoğraf oluşturabilirsiniz. Burada nasıl oluşturduğuyla ilgili bir sürü bilgi var. Bakalım bizim fotoğrafımız oluşmuş. Evet, oluşmuş. Bakın burada insan yüzüyle yapmış. Bu biraz tuhaf olmuş. Buna bakalım. Bunu indirelim hatta. Bunu resmi farklı kaydetten yapabilirsiniz. Bakalım. Gördüğünüz gibi bunu bir makine gibi yaratmış fotoğrafı. Evet, diğer uygulamamız arkadaşlar leonardo.ai. Bu da yine bunu uygulamayı kullanabilmek için de yine DeepL'ı kullanmanız gerekiyor. Bunda da yaratalım bakalım aynı şeyi. Bu nasıl yapacak? Kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bunda istediğiniz şeyi seçebilirsiniz ama arkadaşlar Pro özelliği geldiğinde 1, 2 ve 3 tane oluşturuyorsunuz ve mecburen krediniz gidiyor. O yüzden sadece sunumlarınızı kullanmanızı tavsiye ediyorum bunu. <clears throat> Fazlasıyla krediniz gidiyor. Günlük size 150 kredi veriyor. Farklı farklı hesaplardan girerseniz bunda daha fazla kredi kazanma şansınız var. Bakın bu nasıl oluşturacak. Bakın bu mesela daha güzel oluşturdu. <clears throat> Download Image'den indirelim.
Bakın bu insan yüzü gibi oluşturdu. Diğerlerine bakalım. Bence gayet başarılı. Bakalım. Bunu da bu şekilde yaratmış fotoğrafı. Bu bence sunumlarınıza kullanabileceğiniz bir uygulama. Arkadaşlar bir yapay zeka uygulaması daha. İsmi dp.org. Bu yine ChatGPT gibi bir uygulama. Hangi konuda yardım istersiniz diyor. Yine aynı şekilde yapalım. Bana bir bilgi ver diyelim. Bir bilişim sözlüğüne göre bana kelimesi Türkçe'de bana veya benim için anlamına gelen bir kelimedir. Bilgi ver. Burada yapay zeka ile sohbet edebilirsiniz. Dediğim gibi uygulamanın ismini tekrardan söyleyeyim. Evet, bunu anlatalım arkadaşlar. Kaçırmışım bunu. Uygulama bu da yine aynı ChatGPT ve Derin gibi uygulama. Bu da yine aynı şeyi soralım. Farklı bir şeye geçmeyelim. Ay, yanlışlıkla kapattım. Ben açayım. Evet. Soralım. Teknoloji yazalım. Burada genel bir konu vermeniz gerekiyor. Öncelikle yaptı, amacını söyledi. Ve burada da bu sorduğunuz soruyla ilgili diğer insanların ne sorduğunu da mesela aklınıza gelmiş olabilir. Hangi teknolojik gelişme 2024 yılında en çok konuşuluyor? Buna bakalım mesela. Birisi sormuş, biz de bunu soralım. Kuantum bilgisayarlar, erken zeka, üretken yapay zeka, siber güvenlik, sürdürülebilir teknolojiler. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu uygulamaları herhangi bir bilgi hakkında bilgi sahibi olmak istediğinizde, konu hakkında bilgi sahibi olmak istediğinizde veya birisiyle mesela yapay zeka ile sohbet etmek istediğinizde kullanabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.